Arkadaşlar ben Talha. Bugün sizlerle arkadaşlar Faction, e, O P Faction klan ne klanı ya? E, sunucu tanıtımıyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün e, Mineoflegend klanını tanıtıyorum. Klan diyorum hala. Server'ını tanıtıyorum arkadaşlar. Burada e, ben I P falan her şeyi açıklamaya veririm ama yine de sağ üst köşeye yazmışımdır ben arkadaşlar. Bu arada sonuncu client diye girdiğim için şunları ben bir kaldırmak istiyorum. Şöyle kaldırayım hepsini bir saniye. Şöyle kaldıralım. Hop hop. Tamam, her şeyi kaldırdım. Ee, oyuna girdiğinizde herkes de böyle olacak. Arkadaşlar burada ilk olarak yapacağınız şey şu eğitime gir diyeceksiniz. Sağ tıklayın buna. Burada zaten her şeyi gösteriyor ama ben yine de göstereceğim size. Ee, eğitime hoş geldin. Bu eğitimi bitirme. İşte sağ tarafa devam ediyorsunuz. Burada sunucudaki sistemleri yazıyor arkadaşlar. Crazy Enchantments, drop sistemi falan filan filan. Ee, bir saniye sol kalayım. <laughs> Oh. Bu taraftan devam et diyor. Burada Crazy Enchantments yani sistemi anlatıyor. Burada diğer sistemi anlatıyor. İşte buraları ben okumayacağım arkadaşlar. Tüm sistemleri anlatıyor burada. Ondan sonra kasalar var burada. Sunucuya yeni başladıysan elinde bir takım anahtarlar olacak. Onlarla açabileceğin sandıklar. Evet. Öncelikle ben bir kurucu kurucu diyeyim bir. Ee, var kasalarda işte anahtarları açabiliyorsunuz. Ben bir bakayım Kit YouTuber'da var mı? Kit YouTuber. Anahtar verebilir misin? Videodayım. Diyeyim böyle bir. Neyse biz devam edelim oradan. Boss sistemi. Bosslar çok güçlü yaratıklar falan diyor işte. Bossları kesmek için bir takım e, kitler, eşyalar lazımmış. Çok güçlü diyorlar ve güzel itemler düşüyormuş. Yani bana öyle dediler. E, kurallar yazıyor burada. Sunucu kesinlikle hile yasaktır. Paladin hile hangi anahtardan fark etmez diyeyim be. Ee, kurallar T P tuzağı sunucuda kesinlikle yasaktır. İşte bu benim çok e, hoşuma gitti arkadaşlar. T P tuzağından benim yaklaşık e, başka serverlarda bayağı bir itemim gitti. on beş lira, e, bir serverda on beş liraya yakın bir itemim gitmişti. He tamam. E, kasalarda veriliyor. Kurallar işte yazıyor. Kurallar, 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 cezalar. Şimdi bu kadar oynamaya başlayabilirsin diyor. Buradan spam yazıyoruz arkadaşlar. Spam'da ilk göreceğiniz şey günlük ödüldür. Buraya sağ tıklıyorsunuz. Oradan bir ödül veriyor size. Başlangıç kasa anahtarı. Burada bir tane kutumuz var. Buraya sağ tıklıyoruz.
Ha, başlangıç bu. Günlük kasasını e, buradan açıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir chest bir diyeyim. Şunları bir atayım ben. Oyunda daha demin e, oynuyordum o yüzden arkadaşlar bunlar. Warp listesi var. Kit menüsü var ilk başladığınızda N P C olarak. Ben ilk olarak warp listesini göstereceğim. E, bunlara N P C yerine warp yazarak da ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada bütün warplar var. Kazı alanları lapis, rütbe ham madde. Burada ismini okuyamadım ham maddeler varmış. P V P maden varmış. V I P ham madde varmış. Ee, geri gideyim. Diğer bölgeler var. Kasa alanı, mob arena, maske, yakında. Yakındayı bilmiyorum. T Ş K yazayım bir de. Tamam. Warp listesinde bir de e, arsalar var. Arsaya gidip istediğiniz gibi işte şey yapabiliyorsunuz. P auto yazıyorsunuz arkadaşlar ve arsaya geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arsadayız. Spawn diyorum. Ondan sonra tekrar warp diyorum ben. Savaş bölgeleri var. Ben buraya girmek istemiyorum şu anda. F P S Arena bu arada e, itemlerin her türlü düşüyor bu iki arenada ama F P S Arena F P S'i düşük, bilgisi kötü olanlar için. Canavarlar diyarında bosslar var arkadaşlar. E, onlarla, onlar da hiç gitmeyi düşünmüyorum. Edit menüsü var. Edit menüsünde edit, V I P edit var. V I P edit ise V I P alıp da gelebilirsiniz. E, V I P'ler uygun gözüküyor arkadaşlar benim gözümde. E, ondan sonra orman var. Odun kasabiliyorsunuz. Her şeyi var. Mesela şöyle size bir bilgi vereyim. Airdrop'lar düşüyor. Airdrop düşmüştü bir ara. Aha, şurada airdrop var mesela. Bazen airdrop'lar düşüyor. Bunları alabiliyorsunuz. Bir göstereyim şunu. Sol tıklıyorsunuz buna açmak için ama airdrop'un süresi var. O süreyi geçmemeniz gerekiyor. Warp diyeyim tekrar. Tamirci var. Tamire gidip işte eşyalarınızı tamir edebilirsiniz. Chest bir. Buradan mesela bu kazmam benim bu kazmam e, replemem gerekiyor. Tamirci amcaya sağ tıklıyorum. Tamir ettir. on bin e, T L diyor işte. Tamir ettiriyorum. Oyuna başladığınızda bu arada bir miktar para veriyor size. Ondan sonra Lapis'te kasıldım ben bu arada. Zengin marketi var. Zengin marketinde arkadaşlar ne diyor? Bir para çantası, bir trilyon para. Mafya burada. Zengin markete bazıları gelemeyecek, bazıları gelebilecek diye düşünüyorum. Para çantası bir trilyon. Of, güzelmiş ha. bir trilyona alınıyormuş bu da. Warp'lar böyle. Şimdi size bir kasa anahtarlarıyla bir şey almayı göstereyim. Mesela G M bir diyemiyorum ben zaten. Ee, Kit YouTuber yoktu değil mi ya? Aynen. Ee, vah diyor, bu ne? Ha, kitler var burada da. Burada mesela kitler var. Ben herhangi bir kit alamıyorum değil mi ya? Neyse. Burada event kasası. Mesela event kasasından bir tane alayım. beş milyon T L çıktı. Bir daha açayım, bir milyon çıktı gördüğünüz gibi. Buradan Ramazan kasası var. Ramazan kasası da e, sınırlı gelen bir şey diye düşünüyorum. Ramazan kasasını nasıl açacağız? Burada Ramazan kasası yok. Bu mu? Ha. Bu ortadakiymiş, ismi yazmıyor.
Buradan da güzel paralar çıkıyormuş. Bakayım bir. Hmm. yirmi dakika uçuş süresi mesela yani. Full açayım mesela sizin için. Ee, ondan sonra başlangıç kasası var bende ama başlangıç kasası bug'da arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açılmıyor bu. Ee, event kasası açtık zaten. Şöyle bir sağ tıklayayım tekrar. Tamam. Oyuna başladığınızda bu arada size e, belirli miktarda miktarlarda şeyler gelecek. Chest bir diyeyim. Bu arada bu eşyaları size atabilirim ben arkadaşlar. Oyuna gelenler bana yazabilir. Sizden geldik falan diye işte. Ben de sevinirim. Ee, ondan sonra ben Warp Lapis'te kasıldım. Ama isterseniz siz V I P alıp, bu arada V I P bilgiyi de göstereceğim. Bilgiliyim hatta. Şöyle yapalım hatta. Ee, orman değil, tamirci değil, edit menüsü diyeyim. Menüden ha. Slash menü yazarak V I P fiyatlarına falan her şeyi görebilirsiniz. Büyü sistemi yazıyor burada. Kazma menüsü mesela. Tamir ettirme var, yasunlu taş var falan filan falan filan. Ben hiç bunlara bakmayacağım. Otosat var, profil, editler, kitler, rütbe komutları. Bakayım bir burada neyi varmış. Ha, tamam anladım. Ondan sonra burada rütbe komutları, oyuncu, klan komutları, web site. Ee, web siteden alışveriş yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şöyle. Ben zaten yazmışımdır yine. V I P bilgi var mıymış? Varmış tabii ki de. Burada Eco V I P var. Süper V I P var. Onun dışında V I P gözükmüyor. Eco V I P koruma on sekiz, verimlilik otuz, keskinlik on dört kiti varmış. Sohbetle beklemeden yazma varmış. Bence bayağı iyi ya. Süper V I P biraz fazla parası ama bu bence uygun olabilir. yüzde elli indirim falan geldiğinde blok kırma diyor. Ha. Hoş geldin yazıyor burada da. Ee, burada da kasılabiliyorsunuz. Mesela göstereyim ben şöyle bir. Benim Kronos kazmam var. Kazma kasasından çıktı bu arada. Bana özel bir şey değil bu. Şöyle gördüğünüz gibi. Bayağı para falan her şeyi veriyor. Ee, chest bir diyeyim. Şunları atayım yine ben buraya. Şunu da atayım. Ondan sonra warp diyeyim tekrardan. Savaş bölgeleri, haritalar, diğer bölgeler var. Canavarlar diyarı. Anladım. V I P edit'e ben gidemiyorum. Fly var mı bende? Bende de hiçbir etki yok ya. Edit'te e, tahminim obsidyen kasılıyoruzdur. Ha, sünger. Anladım. Burada edit coin var. Zemzem suyu mu? İçme içersen bozulur. Zemzem. <laughs> Kazmalar için dümdüz devam edin diyor. Ha, kazmalar satılıyormuş orada da. Hiç bakmayacağım oraya. Gerek yok diye düşünüyorum. Burada kasılabiliyorsunuz. Burada setler var. Burada da kılıçlar var. Burada sünger kazma al-, alma yeri varmış. Öyle diyorlar. İşte gördüğünüz gibi kasılabiliyorsunuz. Mesela bunun için bence hızlı kazmak için bir tane de, e, şey olabilirdi. Makas mesela. Özel makas. Yok mu öyle bir şey?
Zemzem suyu. Tamam. Kazmalar için dümdüz devam edin. Bir bakayım şuradan. Hızlı kazan bir şey varsa ona göre bakacağım. Legend kazma diyor. Level yirmi. Oha. otuz. Bayağı iyiymiş aslında ya. Slash warp diyeyim tekrardan. Kazı alanları. Rütbe madde. İşte bura. Bura. V I P madde. Bir gitmeyi deniyorum da olmuyor. P V P maddede bu arada kasılabilirsiniz. Burada da kasılıyor. Ee, ondan sonra P V P madene gidebilirsiniz. Ben daha demin burada kasılıyordum. Efendim. Chest bir. Burada kasılabilirsiniz. Ben daha demin burada yaklaşık iki yüz milyon kastım. Haberiniz olsun. Çok kolay kasılıyor. Eğer yoksa da e, evet sonlarındayım diyeyim. Burada kasılabilirsiniz işte. Bu arada V I P alarak V I P maddeye gidebilirsiniz. Burası, buraya giriliyor mu bilmiyorum. Ben girebiliyor muyum bilmiyorum. Sizin için bir deneyeceğim. Yani belki heveslenirsiniz falan diye. Evet, ben burada kasılabiliyorum dediğim gibi. Niye burada kasılabiliyorum ben ya? YouTuber, YouTuber olduğumla alakası yok bu arada buranın kasılmasıyla. Ee, burada rütbe atlayarak gelebilirsiniz. Ee, bu arada şöyle bir şey yaptıracağım ben. Eğer bu server'a gelip JustGameTR'den geldik yazarsanız, kurucu ayrıldı diyor. Neyse, e, JustGameTR'den geldik yazarsanız size e, bir hediye V I P ayarlatacağım. Veya onun dışında kit olabilir, bütçe olabilir. Yani para olabilir. Onun gibi şeyler ayarlatacağım. Haberiniz olsun. Siz de düşünmüyoruz değil arkadaşlar. Her türlü item falan için bana gelebilirsiniz. Ben söylerim, kurucudan alırım. Şimdi bir spam'a gideyim. Spam'da başka göstermediğim yerler var mı ona bakalım. Oyuncu marketi var. Slash market yazalım bir de. Evet, burada da tarım alanı falan her şey gözüküyor. Buraya hiç girmeyeyim ben. Oyuncu marketi de e, ah oluyor galiba. Aynen, ah oluyor. E, ondan sonra V I P birliği burada da varmış. Burası neymiş? Tamirci mi? Yok. Burası daha açılmamış. Market de var. Sanal market var mı? Gerçi zaten sanal market oluyor bu. İşte aletler, edevatlar falan filan. Her türlü blok var. Onun dışında madenlerde bir redstone eksik gibi göründü benim gözüme. Aynen, her şey var ya genelde. Bu arada da burada sonuna kadar izleyenler veya direkt sonuna atlayanlar için şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, kazı alanlarında rütbe ham maddeye gelip Ben bazenleri otomatik saçma. Şunu bir açayım ben de. Hop. Tamam. Ee, ben bazenleri burada A F K olacağım arkadaşlar. Eğer beni burada yakalayabilirseniz ben size belirli eşyalar, eşyalar atacağım. Mesela ilk gelene bunları atabilirim. Öyle diyeyim size. Ee, neyse bu günlük bu kadar olsun. Serverda tanıtmadığım yer kalmadı diye düşünüyorum ben. Spam diyeyim be. Eğer tanıtmadığım yer kaldıysa ki kalmamıştır. Yani bence kalmamıştır. Var diyeyim tekrar bir. Menü diyeyim bir de hatta. Arsa komutları var işte. Klan komutları. Bunlara ben hiç bakmayacağım. Siz bakabilirsiniz isterseniz. Ee, burada profil varmış mesela. Ee, büyü sistemi. Destansı büyüler altmış level. Falan filan. Güzel e, yerlere gidebilirsiniz burada. Bence e, bu arada Baltop vardır herhalde. Aynen Baltop vardır. Baltop'ta para kasarak arkadaşlar birinci olana hediye falan veriyorlarmış. Ben öyle duydum yani. Şahsen. Bak mesela ben altıncı sıraya kadar gelmişim. Baya ben burada oynayacağım. Eğer beni burada yakalarsanız söyleyebilirsiniz. JustGameTR'den geldik yazarsanız ben oyundayken size eşya verebilirim. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bir Faction, O P Faction tanıtımı videosu. Ee, tek ben varım şu anda serverda ama e, saat geç olduğu için tek ben varım. Şu anda iftar saati hatta. Yani geç dediğim iftar saati. Saat bakıyorum şu anda dokuza geliyor. Ee, o yüzden yani arkadaşlar şu anda online yok. Onun dışında online'ı genelde var. Ee, öyle arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve bu server'a gelmeyi unutmayın. Herkese şimdiden teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın.